Merhaba sevgili arkadaşlar. Çılgın Halo YouTube kanalına hoş geldiniz. Her zaman gibi Karadeniz maceralarımız <coughs> devam ediyor. Bugün Karadeniz'in Çamlıhemşin Derebeyi rafting turlarındayız. Gördüğünüz gibi raftingçiler hazırlanıyor. Birazdan Derebeyi dereden Çamlıhemşin Deresine bakın gidiyorlar. Güzel bir <coughs> rafting eğlencesi yapıyorlar. Ayrıca zipline etkinliği de var. Böyle dereden karşıdan karşıya geçiriyorlar. Buralar macera, aksiyon, full time bizde burada ve Çılgın Halo'da takip edin. Devamını bize izleyin sevgili arkadaşlar. Birazdan biz de rafting yapacağız ve bir arkadaşımız şu anda karşımda hazırlanıyor. Evet, sen şöyle bir çek. Raftingçileri bir hazırlansınlar, bir gitsinler. Ve şurada da hazırlık var. Çevir, kamerayı çevir. Bak şurada bir hazırlık var. Karadeniz'in <laughs> eşsiz güzellikleri, eğlencesi, turizm bölgesi bizim buralar. Buralar bizim ikinci memleket. Şimdi rafting'e bineceğiz. Bir aksiyon yaşayalım Çılgın Halo kanalında.
Çek.
Gönderiyorum, haydi hop.
Hop.
Benim telefonum masada değil mi?
Ya kameraman etti beni bu ya. <laughs> He.
Osman nasıl gidiyor?
Valla buradan müthiş gözüküyor da. Binsek mi ne yapsak bilmiyorum. Sen bindin mi? Bindin mi sen buna önce? <laughs>
Sormam lazım. Az bekle.
Vallahi gidiyoruz lan. Sevgili arkadaşlar, Karadeniz'de maceralar devam ediyor. Gördüğünüz gibi derebeyi, Karadeniz, Rize'nin Çamlıhemşin Derebeyi'nde rafting turları, zipline eğlencesi, adrenalin tam gaz burada devam ediyor. Sizler de burayı mutlaka gelin, görün. <laughs> Çok güzel bir yer burası sevgili arkadaşlar. Ben burada videoyu kapatıyorum. Karadeniz'den videolarımız devamlı gelmeye devam edecektir. Çılgın Halo YouTube kanalına takip edin. Abone olun. Esen kalın. Kendinize iyi bakın. Bizden bu kadar.